Merhaba sevgili oyun severler. Tabii ki ben KUTLUHAN. Yeni bir oyunla birlikteyiz. Oyunumuzun ismi The Order. Yani PlayStation'ın kendine has çıkardığı exclusive oyunlardan bir tanesi. Bilen vardır, bilmeyen de vardır. Gene eski bir yapım, çok da eski değil. Yaklaşık iki bin on üçün, iki bin on dört yılının oyunlarından bir tanesi kendisi. Karanlık bir oy-, oyun. Karanlık bir zamanda geçiyor. Londra'da geçiyor. İşte bu gene dünyanın bok olduğu zamanlarda geçiyor. Eski bir zamanda. Tarihte zaten yazıyor, bin sekiz yüz seksen altı yılında geçiyor. Oyunun konusundan kısaca bahsedeyim. Oyun insanların genetik kodunda mutasyona başlıyor. İnsanlar bir, bir anda yaratık olmaya başlıyor, canavar olmaya başlıyor ve bu, bundan sonra doğan insanlar ya yarı insan olarak doğuyor ya da yarı canavar olarak doğuyor. Ve bu insanlara oyunda melezler, yani melez ismi olarak adlandırılıyor. İnsanoğlunun sayısal üstünlüğü olmasına rağmen melezlerin bu kendine olan güçleri, esnekliği sayesinde onlara yeni, yenemiyorlar ve ezik duruma düşüyorlar. Sonra bir tane tarikat kuruluyor. Tarikatın ismi The Order. Bu, o, bu The Order cesur erkek kadınlardan oluşan bir grup. Bunlara karşı savaşmaya çalışıyorlar. Ve kısaca bu hikaye odağında bir oyun bizi karşımıza gelecek birazdan. on dokuzuncu yüzyılın Londra'sında geçiyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Whitechapel'da geçiyor Londra'nın. Şimdi arzu ederseniz oyuna başlayalım. Ben de sabırsızlanıyorum. Güzel bir oyun bizi bekliyor. Şimdiden herkese iyi seyirler dilerim. Ben daha önce bitirmiştim. O yüzden direkt yeni oyun diyorum. Yine oyuna şöyle tertemiz olarak başlayalım. Ben direkt yeni yeni kayıt yeri diyelim de işimiz sağlam olsun.
You think he's still breathing? I don't know. I'll come out and have a look. Then stew a bit longer. What's this one done anyway? Don't matter to me. Always best not to ask too many questions. Go on then.
Wake up, friend. Hey? Uh, we were worried about giving up the ghost there, didn't we? Fancy another round?
Bizi bildiğin boğuyorlar abi.
Not so tough now, eh? Not dead.
I was just getting started. Not to worry. We'll come back and have another go later, eh? Right.
Come, come on then. Get up. Up you get. Get up. Oh, come on, you. Pick it up. Yeah. Sweet dreams, mate.
I wouldn't know. I haven't been here long enough.
Time for your morning bath, my lord.
Ulan var ya, beni bir bıraksalar şunlara dalacağım ama.
At this rate, I don't think he's gonna last much longer.
PlayStation'ın bu oyunu çok güzel, çok seviyorum yani. Çok güzel <laughs> seviyorum değil, çok seviyorum. Bak, Kasım'ın yirminci günü bin sekiz yüz seksen altı.
Come on now. Few more steps.
Abi her şey Türkçe ya. Bu kadar güzel bir şey olabilir mi?
Yeah, not so hard, was it? Here we go again.
Arkadaşlar bu gördüğünüz şeyler zamanında yaşanmış. Yani yaşanmış derken yani dünyada böyle şeyler illaki olmuştur.
You about ready? These things take time.
Ki bu tarz şeyler zaten var.
Put 'em back in. I can do this all day, mate. Come on, give up your collaborator. It's that...
Al. Siktir.
Why, you little shit!
Of. Hah. Sıra bende. Yer misin yemez misin? Ah. Seni adi. Seni pislik. Al lan al. Bol. Geber lan geber. Ne oldu lan? Of be.
Uzanalım. Ha gayret. Eh sonunda. Of. Arkadaşlar gene film tadında bir oyun izleyeceksiniz. Ben de onu o tarz oynamaya çalışacağım. Of.
When's your next shift? Not until tomorrow. Going to see my wife,
Yürüyemiyoruz da. Aha. Silahlarım mı var acaba?
Torturing me day and night for weeks now.
Tamam, silahımızı şöyle bakalım bir. Yerli yerinde her şey. Ah, mermi yok.
Just my luck.
Adam ölmüş içinde ya. Aha. Abi çok ses yapıyoruz ya. Gir gir gir. Vallahi yakalayacaklar.
Aha. Vallahi yaratıklar var. Melezler var daha doğrusu. Melez var diyelim de. Oo, bu adamın var ya. Şaftı kaymış.
Hands up.
All right, mate.
Not a word.
Dön lan arkana.
Inside. Close them.
Bu duyduğunuz İngilizce British İngilizcesi.
Let's just talk this through, shall we?
Abi çok tatlı değil mi ya? İngilizce bile güzel adamların.
You're him, aren't you? The convict everyone's talking about. There's only one way out of here. Walking dead, that's what you are. You're gonna wish you never left those catacombs.
Shut your mouth.
Fair enough. Fair enough, it's your funeral, not mine.
Move.
Stay sharp. The convict will get it. He's already killed two of our men. That's why we have our orders. Shoot on sight. He has a gun! He has a gun! We have orders to open fire! Take Whoa, fellas, whoa!
Üf. Bırak lan. Aha. Ne oldu? Ha? Şu kafana kafana. Bırak lan. Lan lan lan. Aha vallahi ayva yedik. Üf. Bir an elim tutturamayacağım. O yumruk bana girecek.
Bu abi bu bu. Bayılt bayılt bayılt. Öldürmeyelim de bayıltalım. Uf, kırdık ya. Bu hoş olmadı.
Give yourself up, monsieur. My next shot will not be a warning.
Oğlum biz de ne kadar inatçıymışız ya kaçmak için.
Up on the roof!
Hands where I can see them!
The play is over, Galahad. Surrender yourself!
Galahad.
Raise your hands now!
İsminizi öğrenmiş olduk.
Raise your hands! Hands up!
Gray?
Don't do this!
I said surrender!
O zaman basıyorum.
Hands on your head!
Of. Oho, dakika bir gol bir gene öldük ya.
Raise your hands!
O zaman demek ki bunları bekleyemeyeceğiz abi. Direkt geçeceğiz.
Hands up!
Gray?
Don't do this!
I said surrender!
Hands on your head!
Yala geri geri kayıyoruz ama herhalde atışa mı atlayacağız?
Betrayed our order! No one may escape the penalty! You forget, Lord Chancellor. I'm as good as dead already.
Galahad!
Olaylar buraya nasıl geldi? Bilen var mı? Hı?
Galahad, come in. Galahad, acknowledge.
Evet.
This is command.
I read you, Percival.
Enjoying a stroll in the park, are we?
Nothing quite like a chilly London morning to stimulate the senses.
Not to interrupt your little constitutional, but we have confirmation of multiple marks at Grosvenor Square.
What are our directives?
Rendezvous at the United India House with Igraine and Lafayette and contain the threat. Do you have it in sight?
Sapta mı? Nerede ki, aşağısı mı acaba? Şu karşısı herhalde değil mi?
Right in front of me.
Ya şey çok hoş değil mi ya?
Good. Assess the situation once there and proceed with caution.
Kıyafetimiz, üstümüz. on numara.
Did Nicola provide you with armament?
Yes. Essex M two Falchion.
Oo, silahımız da sağlam.
Good. The Falchion's secondary ordnance should help.
Tam var ya, canavar avcısıyız.
They may be pursuing Bedlamites, but they remain civilians. Use non-lethal force whenever possible.
Understood. Are you joining us?
I have a small matter to attend to. I'll find you afterwards.
En route now. Galahad out.
Abi çok iyi değil mi atmosfer ya? Bakar mısınız? Bu oyun iki bin on üçün oyunu. iki bin on üç. Arkadaşlar iki bin on üçe bakar mısınız? iki bin on üçte böyle bunlar ne ya? Şaka gibisiniz. Direkt bir evde başladık. Aynada kendimizi görebiliyor muyuz? Bakalım işte aynen onu yapmamışlar. Demek ki biraz o zorlamış sistemi diye tahmin ediyorum. Çok iyi ya. Igraine ile buluş. Talimatları gözden geçir. Şurada yol var mı?
Morning.
Morning. Çalışan garibim ya. Hiç konuşmuyor bile. Bu neymiş? Whitechapel gizemli kayboluşlar. Hmm. Bu herhalde şu an biz önceye geldik diye tahmin ediyorum. O şeyin öncesi.
Şöyle gidelim. Bu kimmiş? Neyse gözden geçirmek için kullan. Arka yüzünü görmek için. Ne yazıyor? yirmi Haziran bin sekiz yüz seksen altı. Deborah Thompson Portrait diyor. Yukarıdaki ailenin ismi ne? Wyndham Family. Herhalde bu onun evi ya. Bu onların evi. Hey mate. Hello mate. İngilizler mate diye konuşur. Bu işte kanka falan gibi. Bu ne abi? Arthur'un ölümü mü?
I'm on my way down to the street.
Acknowledge.
Ha, o zamanlar telsiz diye şeyden var değil mi? Şunlardan var. Bu ne abi? Karşıya atlamak için. Hayda! Haga karşıya atladı. Ben <laughs> anladım aşağı inecek. İngiltere sokaklarında, Londra'da bin sekiz yüz seksen altı yılında canavar avcısıyız. Galahad. Sonra diyorlar ki oyun oynuyorsunuz. Arkadaş bu oyun mu sizce? Ya biri bana diyebilir mi? Bu oyun mu? Bu oyun falan değil. Kusura bakmayın. Siz nasıl dizi izliyorsanız, nasıl film izliyorsanız bu da o.
Galahad, Igraine, any word from Lafayette?
Negative.
Same here. He's probably off somewhere gallivanting.
Hmm, oradan bir şey geçti.
Well, himself.
I know your concerns, but trust me, he's a good lad.
If you say so. In any case, I have no time to look for him. I'm assigning the last few constables to their posts.
Arkasında bir şey yok. Biz buradan gitmeyeceğiz zaten. Bura kapalı. Tamam. Bizim gideceğimiz yer şurası.
All I can say is that we've asked everyone to remain inside their homes.
So you've spoken with them?
Not directly.
Then how can you assure me they're safe? What if our
Burada benim güvenli olacağımı nasıl anlayabilirsin ki diyor.
Do you have any idea who my husband is?
It's all right.
Allah Allah. Şu adam neyi bakıyor? Sıkıntılı bir şey ama burası, hadi hayırlısı. bin sekiz yüz on iki. Kasap. Abi sokakları çok güzel yapmamışlar mı ya? Grafiğe bakar mısın? Sonra diyorlar ki oyun oynuyorsunuz. Bu oyun değil abi. Böyle oyun olmaz. Bu sanat eseri, bu bir grafiksel bir yükseliş. <laughs> Bu oyunun yılı, tekrar söylüyorum arkadaşlar. iki bin on üç. iki bin on üçte ya. Hani derler ya, ben kendi bokumla oynuyordum. <laughs> O arkadaş iki bin on üç nedir ya?
Galahad! See that you cordon off the entire district and do it quietly. How did you arrive here so quickly?
Skill, love.
I must admit, you do move fast for a man of your age.
No knight cares to be reminded of his decrepitude by a fair damsel.
My lord, this damsel would never be so callous as to do such a thing.
Sure is he. Would you ever?
Seni kız. Ne oldu öyle? Niye güldün bakalım?
Who are the monks?
Bedlamites running amok. Percival thinks it could be a rebel subterfuge.
Asi dümeni.
Let's hope you haven't lost your edge.
Remember who trained you.
He was the best in his day.
Was.
You're still pretty good, but I'm better.
Aa, bata.
Yes, ma'am.
Igraine, come in.
Acknowledge, Percival.
Multiple escapees spotted at the east entrance of the United India Underground Station. Intercept with caution.
Understood. Come on, Gray. Let's move.
Gençler, ilk bölümü burada sonlandırıyorum. Gelecek bölümde kaldığımız yerden direkt devam edeceğiz. İlk bölüm olsun, tatlı olsun, az olsun, bizim olsun. Hem de yorumlarınızı merak ediyorum. Oyun hakkında konuşalım, gelin. YouTube'da bulabilirsiniz ama ben iki bin yirmi bir yılında bunu çek-, çekiyor olacağım için biraz daha böyle film tadında olacak. Çünkü Gamepad'le oynadığım için daha soft bir görüntü var. O yüzden yorumlarınızı merak ediyorum. Sonlandırıyorum burada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yorumlarınızı bekliyorum. Seviyorum sizi.